E, vatandaş kendisinin e, tasarruflarını döviz tevdiat hesaplarında, yani dolara endeksli şekilde tutmak istiyor aslında. Veya dolar olarak tutmak istiyor artık nasıl bakarsanız. E, çünkü iki sebebi var. Birincisi, Türk lirasına doğru dürüst faiz verilmedi bu zamana kadar. Ama siz faiz lobisi misiniz falan filan gibi şeyler söyleniyor böyle söylediğim zaman ama ya vatandaşa, küçük tasarrufçuya üç kuruş e, parasına e, enflasyonun altında faiz verip yani onun parasını bankada eriteceksin sen. Ama gideceksin bugün e, altı, e, yüzde altıdan on yıllık e, dolarla borçlanacaksın. Daha önce de altı otuz.
Hı hı.
İşte bak, faiz lobisi o tefecilerle çalışmak. Türkiye'de insanlar enflasyonun gidişatını da kötü olarak görünce ve genellikle açık, gerçekten kötü olduğundan daha fazla bir şeyi saklayınca demek ki daha da kötü diye düşünce, düşününce problem o çıkıyor. Vatandaş diyor ki ya kardeşim ben geçtim do, e, dolara kaç para faiz verdiğinizden, isterseniz hiç vermeyin, benimki orada kalsın. O yüzden de e, siz faizleri yükselttiğiniz zaman bile bu duyguyu kıramıyorsunuz. Yani çok aşırı yükseltmeniz lazım belki kırmanız için. doksanların ortasında e, ben e, bir o zaman bir menkul kıymet e, şirketini de yönetiyor idim.
Hı hı.
E, büyük bir gruptu. Yani bir şey için e, bir e, kurtarma operasyonu dolayısıyla e, orada görev almıştım. E, işte, yani devlette de beraber çalışarak. E, orada döviz büfesi de vardı oranın. E, Türkiye'nin ta o zamandan ne durumlara geldiğini size göstermek için bu örneği vereyim. Kapıda hıyar satıcısı vardı bir tane. Yani bu hıyara da hıyar derim. Yani salatalık demekten hoşlanmıyorum. Salatalık e, böyle kibar oluyor.
Yani hıyar hıyardır.
Ya onun adı hıyar işte. Yani ondan sonra e, <laughs> orayı karıştırmayalım.
Can Yücel aklıma geldi şimdi. <laughs>
Şimdi bu hıyarcı, böyle seyyar hıyarcılar vardır ya, bir taraftan soyar tuz atar hemen verir orada yerler falan vatandaşlar. İşte artık o gün oranın parasıyla yüz iki yüz lira ne kazanıyorsa bir günlük hıyar hasılatından her gün geliyordu dolara çeviriyordu. <laughs> Ertesi gün yani bir günlük kur riskine tahammül edemiyordu. <laughs> Şimdi bakın bunu dünya, Türkiye'nin ne hale geldiğini görmek için. Şimdi iki sene sonra da doksan dört krizi oldu.
Ya.
Yani bu dolarizasyon eğer en e, sıradan halka kadar inmiş ise korkun işte o zaman. Ve bakın bu döviz tevdiat hesapları yüzde elli beş elli altılara falan çıkmışsa, altmışa doğru gidiyorsa toplam mevduatların, bunun iki tane ciddi sorunu olur.
Ya.
Bir, dediğim gibi bir kriz riskine bu götürür. Bunu arttırır. İkincisi, siz enflasyonu aşağı çekmek için para politikası uygulayacaksınız değil mi? E, para politikasını hangi politikayla uyguluyorsa T L üzerinden uyguluyorsunuz. E, sizin piyasada geçen para T L olmaktan çıkıyor yavaş yavaş. Siz istediğiniz kadar orada şahanelik var. Fevkaladenin fevkinde para politikası uyguluyor. Etkisi yarı yarıya diyor.
Beklentisinin düşeceğine dair bir inanç, yani enflasyonun düşeceğine dair beklenti yaratabilirsiniz. Bu sorunu yarı yarıya çözersiniz. Bunu çözmek için paraya pula da o kadar ihtiyaç kalmaz. Ama eğer bu olmaz ise, yani gökten helikopterle para dökseniz, öyle bir para bulsanız gene de bu meseleyi çözemezsiniz. Yani hıyarcının şeyi bize bir e, e, hikayesi bize bir e, alarm e, şeyi olsun. Çünkü benzer bir süreç yaşıyoruz burada. Onun için meselenin bir tanesi bu. Evet. İkincisi doların yükselip azalması vesaire falan meselesi iki tane şeyle.
Peki. Evet.
Hep bu krizler falan konuşulurken e, şöyle konuşulur. Ya iki bin bir krizi e, anayasa, biri öbürüne anayasa kitapçılığı, kitapçığı fırlattığı için mi oldu?
Hayır tabii ki.
Öyle değil tabii denir falan yani. Ya da işte e, iki bin sekizdeki iki bin on sekizdeki özür dilerim şu işte e, doların hızlıca yükselmesi Ağustos'ta rahip meselesinden mi oldu falan? Değil tabii falan denir şimdi. Elbette ki değil ama e, onlar olmasa da belki olmayacak, ne biliyorsun? Yani çünkü şu olabilir, bakın gelirsiniz kötü bir yönetim veya bir aymazlık sonucu uçurumun dibine kadar gelirsiniz. Sonra bir aklınız başınıza gelir. Artık Allah e, tarafından mı yoksa e, uçurumu görür korkar mısınız falan. İki adım geri atarsınız. Sonra yavaş yavaş durumunuzu düzeltme şansınız olur. Değil mi? Yani krizin olması e, kader değildir. Muhakkak son dakikada bile kurtulma şansları veya daha az e, zararla kurtulma şanslarınız vardır her zaman. Şimdi bunu da o son anayasa fırlatma hikayesi var ya, iki bin bir krizi işte ondan gerçekten patlak verdi. Bu şuna benziyor. Yani e, bir gazı, doğal gazı açık unutmuşsunuz ocağa. İçeriye gaz dolmuş. Şimdi siz de sigara bağımlısınız. Ağzınızda sigarayla, sigarayla girmişsiniz. E orada o kokuyu duymanıza rağmen bir de kibrit çakmışsınız. Şimdi bu işin sonunda elbette ki e, o gazın açık olması, işte sizin birazcık, yani benim diyeyim bu örnekte, ben sigara tiryakisi değilim ama yani biraz aptal olmam. <laughs> Bunların hepsi şey e, sebeplerin başında. Ama sonunda yani bunların hiçbirisi kibriti çakmamla sonuçlanmayabilirdi.
Asıl sebep gazın açık kalması.
Bir de çakarsanız işte o sebep. Bakın bu son zamanlarda e, doğru dürüst hiçbir ekonomide iyileşme olmadığı halde, işte sembolik diyebileceğimiz bir faiz artışını saymazsak, E, ne oldu? Dolarda bir geriye çekiliş oldu, değil mi? Nedir? Sadece şu söylendi. Ya biz daha derli toplu bir politika izleyeceğiz. Daha kurallı bir şey yapacağız. Sadece bunun vaadi doları neredeyse yedi buçuğa kadar geriye çekti, değil mi? Daha da çekebilirdi. Ondan sonra ne oldu? Ee, bir mafya lideri diye e, kamuoyunda ünlenmiş biri e, muhalefete, ana muhalefet liderine ayar vermeye çalışıyor. Mevcut koalisyonun küçük ortağı, o benim e, arkadaşımdır, yol arkadaşımdır falan diyor. Ve koalisyon, Cumhurbaşkanı'ndan da herkes bekliyor ki bir ses çıksın bu konuda. Çıkmıyor. E şimdi artık ülkede hangi hukuktan bahsedeceksiniz böyle olunca? O zaman millet bir dur bakayım ya diyor, ne oluyor diyor yani. E, o mu doğru, bu mu doğru? Arkasından Arınç bu konuyla ilgili e, bir hukuk vesaire falan gibi şeyler söylüyor. Yani bazı davalardaki e, Avrupa tarafından da eleştirilen işte Demirtaş ve Kavala davası üzerinde konuştu ve Çakıcı üzerine konuştu ve istifa etmek zorunda kaldı yani sonunda bir görevinden Arınç. Çünkü e, yine Sayın Cumhurbaşkanı tarafından fitnecilik e, lakabıyla e, karşılaştı. Şimdi iş böyle olunca e, millet de diyor ki ya bu ekonomik açıdan zorlandığı için bir e, Türkiye bir şey verdi. E, hukuk yoluna gideceğim falan dedi ama bunu pek yaparı yok galiba diyor. Şimdi bu, bu aynı zamanda e, iç problemlerin de olduğunu gösterdi şeyin içinde, iktidar blokunun içinde. Yani acaba A K P ile M H P e, koalisyonu e, düzgün olarak sürer mi? Yani örtülü koalisyonu, yoksa bir, buradan bir erken seçim çıkar mı? Şimdi bunların hepsi bir iç risk artışı demek. E o da dolara yansıdı. Bir de ne söz verilmişti? Bu iyidir, kötüdür demiyorum. Bu bir yorum olarak söylemiyorum ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında, konuşmalarında Batı ile olan ilişkilerimizi geliştirmeye çalışacağız. Bizim yerimiz Avrupa'dır. E, onun hemen arkasından e, yani Karabağ dolayısıyla ve Türkiye haklıdır orada. Fransa ile e, aramız neredeyse harp etme hariç olabilecek en şekilde bozuk yani en e, üst düzeyde. Ama şimdi bir de Almanya bizim gemiyi Libya'ya e, giderken aradı ve karşılıklı protestolar yapıldı. İşte elçiler birbirine çağrıldı vesaire falan. E şimdi böyle bakınca Avrupa ile olan ilişki de olabilecek en kötü düzeye gelmiş vaziyet. Çünkü bu iki ülke zaten Avrupa Birliği demek yani büyük ölçüde. E, yine e, Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamasında bütün bu e, düzenlemelerin aslında biraz da küresel seviyede, aynı cümleyi e, alıntıyorum, küresel e, seviyede olan e, politik ve ekonomik değişik değişimler e, dolayısıyla diye ifade edilmişti. Bu resmi açıklamasından söylüyorum yani İletişim Başkanlığı'nın. E şimdi buradan ne anlıyoruz? Bir de Biden geliyor anlıyoruz yani, değil mi? <laughs> Yani o Şimdi bu bütün bunlara göre Türkiye'nin adımlar atması lazım. Atmak da istiyor ama ortaklık e, ve aynı zamanda A K P içindeki e, farklı farklı grupların e, şeyi, mücadelesi bunu atmayı zorlaştırıyor. Öyle baktığınız zaman e, tırmanan bir dış gerilim var, tırmanan bir iç gerilim var. E şimdi dolar bunlara şeyle.
Bağlı. Peki altını çok sormam istiyor izleyicilerimiz. Hemen izleyicilerimizin sorusu baş tacı. Onlar yönlendiriyorlar bizi sağ olsunlar.
Yani altının biliyorsunuz o bin dokuz yüz seksenlerin başında çıktığı rakam bugünkü karşılığı iki bin beş yüz üç bin dolar civarında. Onu geçmişte düşük, işte çok yükseldi bin küsür falan filan dendiği zaman ben bu rakamları böyle söylemiştim. Yani iki bin beş yüz, yani rahat rahat bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolara kadar gider, hiçbir sorun yok diye. Ama e, doğrusunu isterseniz böyle zamanlarda e, şu mantıkta yanlıştır. E, üç bin doları görür, beş bin doları görür falan. Öyle öyle de bir şey yok. O altın da bir spekülasyon malzemesidir bugün. E, dünyadaki bütün emtialarda öyledir. Yani petrol fiyat, petrol de öyle. Bu e, bir merkez bankacısı, e, yabancı bir merkez bankacısı şey demişti. E, ya hani e, bir insan otuz sene uyuyup da tekrar uyansa e, ve işte demir, alüminyum, efendim petrol, altın falan baksa bunların emtia olduğunu, meta olduğunu zanneder. Halbuki bunların hepsi menkul kıymet oldu şimdi. <laughs> Yani üstüne sözleşme.
Ya ya.
Dolayısıyla onun için tıpkı borsalardaki hisse senetleri nasıl davranıyorsa öyle davranıyorlar. Tıpkı öyle e, kar realizasyonları oluyor. Tıpkı öyle büyük iyimserlikler ve arkasından büyük çöküşler oluyor. Dolayısıyla şimdi e, bir şey zamanı, bir gerileme zamanı gibi gözüküyor. E, e, ne zaman ki altın e, merkez bankaları e, ve altın fonları şiddetli alımlara geçer, o zaman yükseliyor. E, onlar da ne zaman oluyor? E, dünyada e, şiddetli e, bazı kriz beklentileri yükseldiği zaman oluyor. Yani savaş çıkacak, Çin ticaret savaşı. O altının yükselişi nereden kaynaklandı? Amerikan-Çin ticaret savaşının e, alıp başını gitmesi ve durumun daha daha kötü hale gelmesi. Ondan önceki yükseliş nereden kaynaklandı? iki bin sekiz krizinin e, çözülemeyip yirmi dokuz krizine benzeyeceğinden. Ondan sonra durumun öyle olmadığı, evet krizin olduğu ve bunun süreceği ama yirmi dokuza benzemeyeceği ya da işte Euro krizinin e, Avrupa Birliği'nin dağılmasıyla patlamayacağı gibi şeyler ortaya çıkınca bu sefer o aşırı yükselişler tersine getiriliyor. Tersine dönüyor. Bunda da şimdi bir düzeltme harekat, hareketi var. Altın düşecektir. Çünkü o alımlar yerine satımlar e, başladı. E, altının üretimi değil, e, mevcut altın stoklarının alım satımı etkiliyor altın fiyatını. E, dolayısıyla e, böyle bir şey var. E, fakat bakın e, altının yükselişi asla tamamen durmaz.
Çünkü e, dünyada kağıt para sistemi sürekli değer kaybediyor. Yani biz dolarla ilgili konuşuyoruz değil mi? Bakın yirmi otuz yıl önceki dolara e, yüzde elliye yakın dolar değerini kaybetmiş vaziyette. Hani biz dolarla Türk lirasını kıyaslayınca Türk lirası o kadar hızlı değer kaybediyor ki dolar yerinde sayıyor zannediyoruz. Halbuki o da büyük değer kaybediyor. Diğer bütün paralar da değer kaybediyor. O yüzden ister istemez altın eskisi kadar değilse de bir emtia ve yarı yarıya kullanılan bir para olduğu için, yani yarı yarıya para gibi de kullanılan bir şey olduğu için e, değer kazanıyor. Yıllardır da bu şekilde değer kazanmasını sürdürüyor. E, onu söylemek lazım. Yani bu para sistemi, bu topal Bretton Woods denilen sistem, o bile kalmadı.
Peki.
E, artık son günlerini yaşıyor. Bir çare de bulunamamış vaziyette. Bu e, her an o para sisteminin toptan çökmesi tehlikesiyle karşı karşıya kaldığımız için insanlar da, merkez bankaları da bir kısmını altına yatırıyorlar. Aynı zamanda dünyada bir e, rezerv para savaşı da olduğu için, yani artık birbirlerine de güvenmedikleri için Çin'le Amerika, e, Rusya ile Amerika vesaire falan, e, her merkez bankası bir miktarını altına koyuyor. Türkiye de öyle yapıyor. E, onun kaynaklanan, oradan kaynaklanan bir talep dolayısıyla altın yükseliyor. Bu yükseliş e, daha da sürecek böyle. Ama dediğim gibi geri adım ata ata.